Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Tinkercad uygulamalarının ikinci örneğini yapacağız. Bir önceki haftada okul masası ve sırası yapmıştık. Şimdi öğretmen masası yapacağız. Canlı derslerimizde öğretmen masasını, öğretmen sandalyesini ve sınıf defterini tasarlamıştık. Şimdi bunlar nasıl tasarlanır tekrardan video olarak göstereceğim. Bu yaptıklarımızı bir gizleyelim. Çünkü bunları yeniden yapacağız. Evet. Şimdi bu öğretmen masası ve sandalyesini şimdiye kadar yapmış olmalısınız. Buna göre buradan hazır bir ayak buraya kopyalayabiliriz arkadaşlar. Ben daha önceden bunun grubunu çözmüştüm. Eğer sizin grupluysa, ki grupludur, şuradan grup çöz diyerek, tabi bende de kilitli şu an. Şuradan grubu çöz diyerek oradan da bir ayak siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bir ayağı CTRL-C yardımıyla kopyaladım. Şöyle tabi kilidini açmak lazım yine. Kilidini açtım. Tekrar kopyaladım. Kopyalamadı. Geri alalım. Tekrar bir daha kopyalayalım. Evet. Bir tane ayak buraya çektik. Bunun kilidini tekrar kilitleyelim. Hatta bu masaları ve sıraları komple seçip gizleyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bu masanın bu ayağını şu ortaya alabiliriz. Bu ayaktan 3 tane daha oluşturacağım. Yani 4 ayaklı bir masa oluşturacağız. Bunun öncesinde şöyle bir cetvel kullanımı yapalım. Bir cetvel ekleyelim. Masa ayakları arasındaki boşluğumuz ayarlı olsun. Şimdi bu ayaktan bir tane daha kopyalıyorum. CTRL-D yardımıyla şöyle sağ tarafa taşıyorum. Bakın sağ tarafa taşıdıkça şuradaki yeşil çubuk aradaki mesafeyi bize ölçüyor. Şu an 40 milimlik bir boşluk bıraktım. Aynı şekilde yukarı götürürsem bakın yukarıda aradaki mesafeyi ölçüyor bu cisimle bu cisim arasında. Biz bunu aşağı çekip aynı hizada olması için şu tarafın sıfır olmasını sağlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şu ikisini kopyalayıp CTRL-D yardımıyla üst yön tuşuyla yukarı taşıyorum. Bakın yine şuradaki yeşil oka göre yukarı taşıma işlemi yapıyorum. Aradaki mesafe 40 milim olsun istiyorum. Evet, bu ölçü güzel. Şu an cetvelle dişimiz kalmadı. Cetveli kapatabiliriz. Şimdi bunun üzerine Bir tane masa ekleyeceğiz. Masanın üstüne ekleyeceğiz. Bunun için şuradan bir kutu seçelim. Kutumuzu boyutlandıralım buna göre. Kalınlığı 2 milim olsun. Bunu yukarı çekelim şöyle. Şu ayaklarla da hizalayalım. Tabii öncesinde şu genişliğini de ayarlayalım. Biz 40'a 40 yapmıştık ayakları. Bunu da 43'e 43 yapalım. Bir deneyelim. Olmazsa yine büyütürüz. 43'e 43 yapalım. Şöyle bunu çekelim. Şuradaki ayakları öncelikle bir gruplayalım arkadaşlar. Düzgün hizalama yapabilmek için. Buradan gruplandır seçeneğini seçiyorum. Şimdi bu ile masa üstünü Shift yardımıyla ikisini seçtim. Buradan hizalamayı seçtim. Şu orta noktaya tıkladım. Bir de bu orta noktaya tıkladım. Bakıyorum şu an hizalandı. Tabii masa biraz küçük kaldı üst kısmı. Bunu biraz daha genişletelim. 43 yetmedi. Bunu 45 yapalım. Bunu da 45 yapalım. Şöyle bakalım. Hatta bir tık daha büyütebiliriz. 46 yapalım. Bunu da 46 yapalım. Şimdi tekrar hizalayacağım arkadaşlar. Şöyle mouse yardımıyla ikisini de seçtim. Hizalamayı seçtim. Buradan orta noktayı, buradan da orta noktayı seçtim. Evet, şu an hizalama işlemini yaptık. Masayı biraz üst kısmını yukarı çekmek istiyorum. Çünkü şurada delikler oluşmasın. Bu delikler gözükmesin. O yüzden şurayı seçip biraz yukarı kaldırıyorum. Tam kaldıramadık. Bir daha şöyle. Evet. Bu şekilde şu an güzel. Masanın üstünün rengini ayarlayalım şimdi. Buradan açık kahverengimsi bir renk, krem rengi seçelim. Size dersin başında gösterdiğim masanın şöyle şuraları ovaldi. Bunu o şekilde nasıl yapabiliriz? Bunu da bakalım. Şuradan şeklin özelliklerini açalım. Burada yarıçap diye bir özellik var arkadaşlar. Bunu arttırdıkça bakın masanın dış tarafı ovalleşmeye başlıyor. Buradan hafif bir ovallik vererek masamızı tasarlayabiliriz bu şekilde. Evet. Şimdi bu öğretmen masasının üç tarafında bir de şu taraflarında koruma yerleri oluyor. Onları ekleyelim. Bunun için Yine bir kutu ekleyelim. Kutuya şöyle odaklanalım. Kutumuzun kalınlığı 2 milim olsun veya 1 milim olsun. Daha ince olsun üst tarafa göre. Rengi yine krem rengini seçelim. Boyutunu 41 yapalım. Şuradaki boyutunu da 41 yapalım. 41 yapmamın sebebi şu uzunluğu 40 santimdi, 40 milimdi ayaklar arasında. 1 milimde uzun yaptım ki hani ayakları biraz geçsin diye. Şu yüksekliğini de şöyle göz kararı ayarlarız. Bunu döndürelim. Yukarı kaldıralım. 90 derece olarak. Şu şekilde. Şimdi masanın sağ tarafına bunu hizalayalım. Biraz da şuradan taşıyalım. Evet, biraz aşağı inmesi lazım. Şöyle biraz daha yukarı çıkartalım. Evet, şuradan da sola kaydıralım. Evet, şu an oturdu. Yalnız biz bunu biraz yamuk yaptık galiba. Tam 90 derece olmamış. İçeriden de görünüyor. Bunun açısını şöyle biraz değiştirelim. Evet, şu an 90 oldu herhalde. Daha düz duruyor. Bir de bu taraftan bakalım. Hafif bu tarafa daha gelmesi lazım. Sol tarafa yani. Bakıyorum. 1 milim olduğu için şuradaki ayar ya sol tarafa fazla gidiyor. Bakın burada tahtanın devamı gözüküyor. Ya da sağ tarafa fazla gidiyor. Bunu 0,5 milime ayarlarsak daha ayarlı bir ayarlama işlemi yaparız. 0,5 milime ayarladıktan sonra yine sağ tuşa bastım. Şu an tam ortalanmış olması lazım. Evet. Ne sağda ne solda görüntü kirliliği yok. Şu kısmı biraz daha geri alalım. Küçültmek istiyorum. Tekrar yukarı çekelim. Evet, bir de içten bakalım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. CTRL D yardımı ile. Sol tarafa sol ok tuşu ile taşıyorum. Evet, şu an güzel gözüküyor. Hafif bir tık daha öne alabiliriz.
Geç bu sefer de tahtanın üstüne geldi. Tekrar eski haline geri getirelim. Böyle daha güzel. Evet. Şimdi bundan bir tane daha kopyalıyorum. CTRL D ile. Onu da masanın ön tarafına, yani öğrenci sıralarının bakacak tarafına ekleyeceğim. Bunu şu taraftan çevirmek lazım 180 derece. Tabii bunun için öncelikle şu tarafa çıkartalım, sol tarafa. Ve bunu 180 değil de 90 derece şöyle döndüreceğiz. Şuradan 90 derece döndürdüm. Evet. Ve sağ ok yardımı ile masanın bu tarafına bunu da hizalıyorum. Biraz fazla girdi. Şöyle bakalım tekrar. Biraz daha öne alalım. Evet, şu an daha güzel. Biraz da sol tarafa alırsak. Evet. Biraz da önde kaldı. Hafif geri alalım. Evet, şu an masamız hazır oldu arkadaşlar. Öğretmen masası bu kadar. Bunu en son şöyle hepsini seçip grupluyoruz. Grupladıktan sonra bunu şöyle sağ tarafa çekelim. Bütün gizlediğimiz şeyleri, yani masaları, sıraları tekrar açıyorum. Şuradaki ampule tıklayarak. Bu masa biraz küçük olmuş olabilir, büyük olmuş olabilir. Buradaki masa ve sıralara göre. İsterseniz bunu elle tekrar boyutlandırabilirsiniz. Yani buradan küçültebilirsiniz. Aynı o ayara getirebilirsiniz. Tabii biz çok renkli seçmeyi unutmuşuz. Bunun ayaklarını gri yapabilmek için çok renkliyi seçiyoruz. Ayak rengi de sınıf ortamına uyum sağlamış olur. Evet, bu örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımızda masa sandalyesi ve sınıf defterini yapacağız. Daha sonra bir de kalem yapacağız burada. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.